Önce Mart ayında Doğu Perinçek ve Ethem Sancak Rusya'ya gittiler. Dışişleri Bakan Yardımcısı ile görüştüler. Perinçek, Rusya'nın Ukrayna işgalini Hazreti Muhammed'in Bedir Savaşı'na benzetti. Erdoğan'ı Ukrayna'nın değil Amerika'nın yanında olmakla suçladı. Ruslar bu tutumu vefalı bulmuyor, yakında telefonlarına çıkmazlarsa şaşmam dedi. Ardından Ethem Sancak Rus basınına konuştu. NATO üyeliği Türkiye'nin geçmişten gelen bir ayıbıdır. Bizim asıl müttefikimiz Rusya'dır dedi. NATO'nun Türkiye'deki yeni hedefinin muhalefet partilerini bir araya getirip Erdoğan'ı seçimle devirmek olduğunu savundu. Tabii Rus muhabir seçim demokratik bir araçtır, liderler seçimle devrilmez, yenilir demedi. Nihayet son noktayı grup toplantısında Devlet Bahçeli koydu. Türkiye'nin NATO'dan ayrılığı gündeme gelmelidir dedi. Yerine Asya ve Orta Doğu Güvenlik Örgütü kurulmasını önerdi. Erdoğan'ın İsveç ve Finlandiya vetosuyla Avrasyacıların atağa kalkışını bir arada okuyunca NATO blokajının şantajın ötesinde anlamları olabileceği anlaşılıyor. Türkiye, Ukrayna işgali sonrası Rusya'ya yönelik yaptırımlara katılmayınca Batı'da birçok başkent bunu Rusya ile komşuluk ilişkilerine ve ekonomik zorunluluklara bağlamıştı. Finlandiya ve İsveç çıkışı da Erdoğan alaka istiyor diye yorumlandı. Lakin M H P'li ortağının çıkışından sonra stratejik bir aks kayması ihtimali gündeme gelecektir. Herkes seçime doğru Erdoğan'dan intihar dalışları bekliyordu. İlk partiyi görmeye başladık sanırım. İsveç ve Finlandiya'ya veto, NATO'ya tavır, Suriye'ye operasyon ilanı, Yunanistan'a küstüm mesajı. Erdoğan daha önce kendisine seçim kazandıran ve muhalefeti kendi safına çekmesini sağlayan milli güvenlik politikalarına geri dönüyor. Muhtemelen savaş nidaları eşliğinde ve sıkı yönetim gerginliğinde bir seçim planlıyor. Washington'dan gelecek telefonu heyecanla beklerken tabanına anti-emperyalist lideri oynayarak, Ukrayna'ya SİHA satarken Rusya'ya göz kırparak yeniden seçilebilmeyi umuyor. Hem kendisi hem Türkiye için çok tehlikeli bir oyun oynuyor.